İşte ben o gün ikinci sınıfa gidiyorum. Anlattığım bir hikaye bu arada. Yani gerçekte olan gene. İşte ben bir ya da ikinci hangi sınıftaydım? İşte öyle bir sınıftaydım. Annem pazara gitmiş. Ben babamla baş başayım pazar günü. Yaz tatili değil ama. Yaz tatiliydi evet. Öyle. Evet öyleydi. Yaz tatilinde pazar günüydü. Babam da çalışmıyor işte. Biz oturduk. Annem pazarda. Babam ondan sonra uyudu. Annem beni aradı babamın telefonuyla. Oğlum şimdi baban uyuyor mu dedi. Evet uyuyor dedim. O zaman sen şimdi bulaşık makinesinden ben bulaşıkları dizdim. Sen de onu yapar mısın? İşte bana anlattı her şeyi. Dedi ki işte şunu oraya çıkartacaksın. Deterjanı koyacaksın. Start tuşuna basacaksın. İşte onu anlattı. Ben de yaptım ama bir şey eksik dedim. Ondan sonra işte aradım annemi, açmadı. Susuz olmaz mı dedim. Suyu koydum. Kapattım. Gene start. Bu sefer start. Önceden start tuşuna basmadım. Sonradan bir bastım. İşte babam ses duymuş. Ben telefonla oynuyorum. Babam abo böyle. Tamam mı? Her taraf gittim babamın yanına. Her taraf su içinde. Baba ne oldu? Baba buralar niye yaş dedi. Oğlum sen bunun içine ne koydun dedi. Su koydum baba dedi. Bana böyle baktı. Arkada çamaşır bulaşık şeyine bakıyor. Bulaşık makinesine bakıyor. Bir baktı bana böyle sert bakışlarıyla. İşte. Ondan sonra sen buna su mu koydun dedi. He bu susuz olmaz mı dedim. Böyle bakıyor bana. Böyle bakıyor. İşte ondan sonra geldi beni bir güzel dövdü. Ondan sonra mutfağımı içeriye herhalde bir yere atmıştı. Bana her tarafı temizletti. Ama ben de o zaman da dünyanın en zeki çocuğumuşum yani. Çünkü su, çamaşır suyla olmaz mı kardeşim?